Emekli promosyon kampanyaları yarışına Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank da giriyor. Emekli maaşı için %42,35 oranında yapılan Temmuz zammı sonrası bankalar emekli promosyonları ile büyük rekabet içine girmişti. Milyonlarca kişi maaşını özel bankalara taşırken, kamu bankalarının ne yapacağı merak ediliyordu. Gelen son dakika haberine göre kamu bankalarının maaşın miktarına göre ayrım yapmaksızın herkese aynı emekli promosyonu vereceği ifade edildi. Promosyonun miktarı da belli oldu. İşte en güncel banka promosyonları listesi. Banka promosyonları, emekli ve memur Temmuz zammı sonrası Türkiye'de en çok arananlar arasında zirvede yer alıyor. Ekim ayında birçok banka emekli promosyon tutarlarını yukarı yönlü güncellerken, hedeflediği müşteri sayısına ulaşan kimi bankalar da ya güncelleme yapmadı ya da aşağı yönlü revizeye gitti. Son gelen bilgilere göre kamu bankaları da hükümetin de talimatıyla emekli promosyonu için hazırlığını yaptı. En düşük olarak kamu bankaları 7500 TL promosyon veriyor. En yüksek promosyonları ise 10.000 TL geçtiği öğrenildi. Emekli promosyon kampanyası 31 Ekim'e kadar geçerli. Maaşa göre 4650, 5800, 7000 lira promosyon ödüyor. Maaş yatmadan 2 gün önce faizsiz para çekme fırsatı sunuyor. Şubelerde öncelikli hizmet, tüm bankaların ATM'lerinden ayda 2 kere ücretsiz para çekme, mobil ve internet ile hafta içi ücretsiz havale EFT, kefilsiz kredi ve indirimli faiz oranları gibi avantajlar da var.